Merhaba arkadaşlar, yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Güne yeni bir güncellemeyle başladık. Muhtemelen video bekliyorsunuzdur. Discord'da arkadaşlar da yazmıştı. Hemen hızlıca bu videoyu size yetiştireyim arkadaşlar. Öncelikle ayı avını çok fazla sormuşsunuz. Gerçekten oyuna gelen en büyük güncellemelerden biri oldu. Ben bayağı memnunum. Bakalım sizler neler düşünüyorsunuz? Videonun sonunda lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Öncelikle ayı avına bakalım arkadaşlar. Bu aslında pek yeni bir şey değil. Biz oyunda zaten bunun bir eksik olduğunu bildiğimiz için çift ayı tuzağı diye bir video aylar öncesinde paylaşıp yapmıştık. Müsait olmayan arkadaşlar ikinci ayı avına gidiyordu. Orada giriyorlardı. Eğer müsait olurlarsa da bizimle birlikte ilk ayı avında oynuyorlardı. Şimdi artık ikinci farm hesabında ayı avı kurmaya gerek yok. Buraya da ekstra bir ayı avı tuzağı kuracağız. Yine oylamalar yapılacak. İsteyen arkadaşlar sabah katılacak, isteyen arkadaşlar akşam katılacak. Ama arkadaşlar oyun buna günde iki kere girmenize kesinlikle müsaade etmez. Hiçbir şekilde seferberliğe katılamazsınız ya da seferberlik açamazsınız. Bunun bir açığı bulunsa bile hemen ardından kapatırlar zaten. O yüzden yani bu etkinlik, daha doğrusu bu güncelleme size günde iki kere ayı avı yaptırmıyor. Sadece bizim önceki şeyde anlattığımız gibi müsait olduğunuz saatte ona göre bir ayı tuzağının yanına gidiyorsunuz. Ama benim size tavsiyem, eğer uygun olabilirseniz kesinlikle eyaletinizdeki balina oyuncuların katıldığı ayı avında katılın, daha yüksek ödüller alın. Ama zamanınızı ayarlayamıyorsanız da kesinlikle diğerinde katılın arkadaşlar. Ayı avının tüm olayı aslında bu. Şimdi asıl büyük güncellemelerimize gelelim. Arkadaşlar artık gün kavuşma günü. Artık sevdiklerimizle, arkadaşlarımızla buluşup beraber oyunu oynayabileceğiz. 90 gün sınırı kaldırıldı ve 180 gün geldi. Şimdi 90 gün sınırı neydi? Mesela diyelim ki 1000. eyalette oyuna başladınız arkadaşlar. Sizin eyaletinizin açıldıktan 90 gün sonra mesela 1300. eyalet açıldı diyelim. Siz 1300. eyalete kadar gidebiliyorsunuz. 1301'e geçtiğinizde 90 gün hatası vermeye başlıyordu. Bu eyalet transferi kurallarında aslında yazmıyordu ama ileriye doğru giden arkadaşlar bilir ki transfer olmak istediğinizde aynı grupta bile olsanız tıkladığınızda bu eyalette 90 gün sınırı olduğu için gidemiyorsunuz diye bir hata veriyordu. Artık o 180 gün diye hata verecek. Şimdiden yerinizi ayarlamaya çalışın. Şöyle söyleyeyim, bizim 500'lerde 600'lerde gelemeyen çok fazla arkadaşımız vardı. Şimdiden neredeyse 20-25 kişi bizim eyaletimize, yani 871'e gelebilecek ve onlarla birlikte oynayabileceğiz. Gerçekten oyunun en iyi güncellemelerinden biri oldu. Bir oyun oynuyorsak sevdiklerimizle ve arkadaşlarımızla oynamamız gerekiyor. Gerçekten bu çok iyi oldu. Bireysel olarak da oynuyorsanız artık ileriye doğru 180 gün ileriye kadar gidebileceksiniz arkadaşlar. Bu da bireysel olarak sizi inanılmaz güçlü hale getirecek diyebilirim.
İkinci şeyimize gelelim. Evcil hayvan yetenekleri derken daha önemli bir şey var. Burada yazmayan bir güncelleme arkadaşlar. Tılsım görünümleri değişti. Hemen şöyle göstereyim yükseltmeleri. Görüntüsü değişmiş ama değişen tek şey yükseltmeleri değil. Tılsım 16'da çok yakın bir zamanda geliyor arkadaşlar. Hatta şu anda da oyuna geldi diyebilirim. Buradan baktığınızda pardon burası değildi. Hemen şuradaki görevlerden göstereyim. Şef Tılsım maksimum puan. Normalde maksimum tılsım seviyemiz 11 ama oyuna görevlere bile 16 seviye tılsım eklenmiş. Onu da şurada size görsellerden şöyle gösterebilirim. Tılsım 16 yaparken nelerden ne kadar istiyor? Bunun görseli. Burada da birkaç tane tılsım paketi var. Bunları da isterseniz videoyu durdurup detaylı bir şekilde paketlere ve içeriklere bakabilirsiniz. Bu paketler tam oyuna geldiği zaman arkadaşlar bunların tabii ki analiz videolarını atacağız. Hangi paketler alınır, hangi paketler alınmaz? Lütfen videoyu izledikten sonra yatırım yapın eğer yatırım yapacaksanız. Dediğim gibi Tılsım 11 çok yakında bizlerle olacak. Buradan da göremiyoruz ama yakında buraya da ekleneceğini düşünüyorum. İlk eyaletlere mi gelecek yoksa bir anda herkese mi gelecek? İlk eyaletlere sadece geleceğini sanmıyorum. İlk eyaletlere gelecek olsa muhtemelen buraya da görevlere eklenmezdi. O yüzden bize de geleceğini düşünüyorum yani. Her neyse normal güncellemelerimize devam edelim. Evcil hayvan yetenekleri artık sistem tarafından otomatik seçilmiyor falan diyor. Bunun çok bir olayı yok. Buraya tıkladığınız önceden birisi seçili oluyordu. Ama şimdi burada bir şey gözükmüyor. Tıkladığınız anda alta geliyor. Bomboş bir şey diyebilirim. Arena. Bir arena sezonu sona erdikten sonra pazar günü bittikten sonra yani diyor eski mücadeleler temizlenmeyecek, 50 tane kaydı görüntüleyebilirsiniz diyor. Tamam. En son pazar gecesi siz uyuduğunuzda neler olduğunu görebileceksiniz gibi bir şey. Seferberlik bonus gösterimi. Seferberlik kaptanının kahraman özel donanım yetenekleri gösterime eklendi diyor. Bakalım hemen nasıl eklemişler. 3 kahramanımızı hemen açalım ve detaylara bakalım şuradan. Artık evet burada bizim kendi kahraman yeteneklerimiz vardı. Aşağıda katılımcı oyuncuları görebiliyorduk. Artık burada bizim 3 tane gönderdiğimiz kahramanın özel silahını görebiliyoruz. Ben de Hector'unkini henüz açmadığım için görünmemesi çok normal. Açtıktan sonra bunu da görebileceğim. Ama burada sadece saldırırken saldırı ya da savunurken savunmacıları göstermiyor. Hepsini gösteriyor. Ama yine iyi olmuş. Çoğu oyuncu kahraman özel donanım yeteneklerinin ne işe yaradığını bile bilmiyordu. Artık buradan önemini görmüş olacaklar. Buraya yeni bir şey daha gelmiş. Birlikleri çok daha detaylı görebiliyoruz. Sadece piyadeye tıkladığında takımdakiler ne kadar piyade atmış, ne kadar mızrakçı atmışlar. Bu tarz güncellemeleri en sevdiğim güncellemeler aslında benim arkadaşlar. Bu tarz detaylı şeyler oyunu çok daha oynanabilir hale getiriyor. Bu da gayet iyi olmuş.
Alevler ve dişler ödüller eyaletinin gelişim seviyesine göre yükseltilecekti. Çok iyi olmuş. Ödüller bence çok zayıftı. Ki bununla alakalı da kanalda bir tane video yoktu. Alevler ve dişler etkinliği ile alakalı. Onunla da alakalı bir tane taktiğimiz var. Onu da burada hemen anlatayım arkadaşlar size. Alevler ve dişler etkinliğinde bu korları topluyorsunuz fenerlerden. Daha sonra buradaki ödülleri alıyorsunuz. Onu da fenerde böyle tıkladığınızda zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada veriyor. Bunun tüm olayı o alevler ve dişler etkinliği mesela etkinlik sayfasında takvimde gözüktü diyelim. Burada görünüyor. Gece 3'te gelecek diye yazıyor. O gelmeden önceki bir önceki fenerleri ya yapmayın arkadaşlar ya da yapın hepsini ama ödüllerini almayın. Üstüne tıklayıp almayın. Gece 3 olduktan sonra oradaki ödüllerin yanına bir tane de bunlardan eklenecek. Yani her birinden birer tane fazla almış olacaksınız. Tek taktiği bu. Bu da işinize yarayabilir. Şimdi bu taktiği verdiğimize göre tekrar duyurumuza devam edelim. Birlik türü oranları gösterimi tamam. Bunu zaten detaylı bir şekilde inceledik. Şafak Adası'na bir dekorasyon eklenecekmiş. Geç bunu. İttifak etiketi harita içinde görünürlüğünü arttırmak için etiket gösterimi. Tamam. Bunlar daha çok görüntü şeyleri zaten. Şef ruh halini geç. Paralı asker prestiji önceki mücadele zorluğunu gösterime eklendi. Geç. Öncekini hangi zorlukta yaptığını gösterecek herhalde. Şato Savaşı'nda takdir sandığı vermek için iki tane arayüz olacakmış. Biri ittifak üyeleri için, diğeri de diğer şefler içinmiş. Tamam. Yani güzel olmuş. Sohbet optimizasyonu. Artık koordinatları paylaşırken bir mesaj bırakabilirsiniz. Artık bir sohbeti bildirmek, hedef oyuncudan gelen mesajları 24 saat boyunca engelleyip engellemesi seçmenize olanak tanır. Saçmalık yani. Tamam, birini engellemek falan güzel de yani yarınları yokmuş gibi küfür ediyorlar. Bunu hem kendi eyaletinizde görürsünüz hem transfer sohbetinde görürsünüz. Bunun çözümü bu değil. Bunu adam akıllı bir moderatör, oyun içi şeyler falan yapacaklar. Yani bunu direkt banlayacaklar. Hadi oyundan komple banlamadınız. Bir haftalık, 10 günlük, bir aylık, belki bir yıllık chat ban atın. Arkadaşın yaptığı seviye ya da uyarılara uymamasına göre. Bundan çoğu oyuncu muzdarip. Discord kanalına da atıyorlar. SS'ler alıp oyuna mesajlar atıyorlar. Ama oyun hiçbir şekilde bunu umursamıyor. Bu tarz bir şey getireceklerine kesinlikle ban sistemi getirmeleri gerekiyor. Yani gerçekten oyun çok daha oynanabilir ve kaliteli ve nezih bir alana dönüşür. En azından ben böyle düşünüyorum arkadaşlar. Günlük fırsatlar eyaletin gelişim seviyesine göre yükselecekmiş. Güzel. Güç gösterimi. Kahraman gücü artık kahraman özel donanım gücünü içerirken kahraman donanım gücünü içermez. Nasıl yani? Kahraman gücü. Artık kahraman özel donanım gücünü de ekliyormuş. Kahraman özel donanım aletini de içeriyormuş. Ama kahraman donanımlarını içermiyormuş. Efsanevi şef donanımı eyaletinizde mevcut olduğunda şef donanım gücü değerlendirmesi buna göre güncellenecektir. Anlamadım. Buradan mı bahsediyor?
Burayla alakalı bir durum anladığım kadarıyla. Ama tam anlamadım da aslında arkadaşlar. Çok önemli bir şey olduğunu sanmıyorum. Muhtemelen bir görselden ibaret. Ama bu kısmı 14. maddeyi anlamadım. Eğer anladıysanız arkadaşlar önemli bir şeyse lütfen yorumlara yazın. Ben de yorumunuzu sabitleyeyim. Diğer arkadaşlar da öğrensin. Yani 2-3 kere okudum ama anlamadım. Muhtemelen biraz önce benim tıkladığım yerle alakalı bir durum olduğunu düşünüyorum ama eğer farklı bir şeyse lütfen bizi de bilgilendirin arkadaşlar. Her neyse. Genel olarak baktığımızda bence oyuna gelen en iyi güncellemelerden birisi. Hem tılsımlar geldi hem de bizim için çok daha önemlisi eyalet transferi 90 günden 180 güne geldi. Şimdiden arkadaşlar dediğim gibi eyalet transferi Şubat 2'de gelecek. Ocak 21'de de eyalet birleşmesi gelecek. Eyalet birleşmesiyle alakalı da çok çok daha detaylı bir video kanalda yayınlayacağım. Siz de ilerideki ya da gerideki arkadaşlarınızla anlaşıp yerlerinizi şimdiden ayırtın arkadaşlar. Artık herkes birbirine kavuşacak diyebiliriz. Gerçekten uzun zamandır bunu bekliyorduk. Çok çok güzel oldu. Her neyse, videoyu yetiştirmek için hızlıca çekmeye çalıştım. Hemen size yayınlayacağım bu videoyu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğeni ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.